Vakit daralıyor. Umalım da Kürşat eli boş dönmesin.
Kürşat eli boş dönerse beni gerçekten öldürecek misin?
Kürşat eli boş dönerse Canfeza Mahir'in olmuş demektir. Ben kaybettim demektir. Eğer Selim Allame kaybederse herkesin kanını akıtır. Buna seninki de dahil.
Ya bakar mısınız? Ben boşu boşuna demiyorum peri kızı diye. Peri kızlarından bile güzel oldu Allah'ım yarabbim maşallah. Ay, e Mahir arayalım ama artık bak saat kaç oldu? Ha? Arayabiliyor muyuz? A- telefon hakkımız var mı?
Yok merak etmeyin, Mahir nikahtan önce gelecek zaten.
Ha, tamam gelsin gelsin. Ha, iyi insan lafının üstüne bak. <laughs> Mahir.
Ben bakarım teyze.
Ha tamam canım benim.
Heh, kuzum. Kuaförler sizin odanıza geçti Süreyya Hanım.
Tamam tamam canım gidelim biz de hazırlanalım, pek bir şey kalmadı. Boncuk kız hadi gel bir saç makyaj bir şey hazırlanalım biz de hadi gel.
Hadi.
Gideyim mi?
Git Sara git.
Gülüm sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Gece uyuyamadım o yüzden böyle.
Tamam.
Canfeza, yüreğini bunca daraltan nedir kuzum?
Nene. Çok kötü şeyler olacak. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.